1. Bölge Başkanlığı tarafından Filderstadt'ta Gençlik Şöleni düzenlendi.
Bir dağ sırtında dağ varmış gibi.
Bölgenin tanınmış sanatçılarından Alparslan Yılmaz, Esat Yılmaz ve Türkiye'den katılan Ali Kınık'ın söyledikleri birbirinden güzel türkülere gençler coşkuyla eşlik ettiler.
Yaşa ey milletim, yaşa.
Sanatçıların dışında Dolunay Marş ekibi ve Lapheim Asenalarının hazırlayıp sunduğu bir skeç ve okunan şiirler programa renk kattı.
Hallo, oradan bir çay kap gel, Almanca
Ne zamandır görünmüyorsun, neler yapıyorsun?
Ya ben de buralarda
Mikrofonlarımıza konuşan Türk Federasyon Genel Başkan Yardımcısı Ufuk Sarıoğlu ve Türk Federasyon 1. Bölge Başkanı Özkan Yeşilay geceyi düzenlemekteki amaçlarını anlattı.
1960'larda gelmiş olan birinci kuşaktan sonra ikinci ve üçüncü kuşağın mensup olan genç arkadaşlarımıza kendi topraklarından, kendi örf ve ananelerinden, kültürlerinden, dillerinden ve dinlerinden kopmaması için birlikte ve beraber yaşama ve yaşatmak gibi bir ülkülerinin olduğunu bilerek bu gibi kültür şölenleri gençlere yönelik kendilerinin de meziyetlerini, kendi kabiliyetlerini de sergileyebilecekleri programlar düzenlemekteyiz.
Bugün düzenlemiş olduğumuz bu gece özellikle Almanya'daki yaşayan Türk gençlerinin kültürlerini, şiirlerini, kısacası Türk insanının duygularını yaşamaları, onları ifade etmeleri amacı taşıyan bir kültür gecemizdir. Almanya'da Türk kalmaya kararlı olan bir kuruluş olarak Türk kültürünü yaşatmaya elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz ve bundan sonra da yaşatmaya çalışacağız.
Renkli ve zengin programlarıyla rakiplerinden hep bir adım önde olan Avrupa'nın gözde Türk restoranlarından Karizma Restoran, Noel döneminde de kültürel kaynaşmaya dönük hizmetleriyle uğrak mekanların başında gelmeye devam ediyor. Nikolaus yani Noel Baba günü dolayısıyla 6 Aralık'ta bir brunch hazırlayan Karizma'nın işletme müdürü İlkay Akgün, her iki kültürü birleştiren programlara özellikle yer verdiklerine işaret etti.
Almanya'da yaşıyoruz. Ya Almanya'da çalışıyoruz. Almanya'da karnımızı doyuruyoruz ve Alman tatillerine de katılmamız lazım. Bugün de 12. ayın 6'sı Almanların Nikolaus günü. Çocuklar için bayramdır bu. Çocuklara ufak hediye verilir Nikolaus'ta. Bizim düşüncemiz çocuk geldiği zaman onlara ufak bir hediye vermemiz.
Noel Baba gününde brunch'a katılan makine mühendisleri Ömer Kürşat Evci, Hüsamettin Yüksel, işletmeci Dilek Dilbaz ve akademisyen arkadaşları Alman dostlarının özel günlerini birlikte paylaşmaktan mutluluk duyduklarını belirttiler.
Genelde burada toplanıyoruz 2 haftada bir. Çok rahat, nezih bir ortam. Rahat kahvaltımızı da yapıyoruz.
İşte Türk çayımızı da içiyoruz, kahvemizi de içiyoruz. Memnun olduğumuzdan dolayı 2 haftada bir geliyoruz.
Bizim de bildiğimiz kadarıyla Noel Baba aslında Türkiye'den geldi diyorlar. Bizde de vardır aslında böyle çocukları sevindireceğimiz bayramlar, şeker veririz biliyorsunuz. Siz de gelen çocuklara, Alman çocuklarına Nikolaus dolayısıyla herhangi bir hediye hazırlıyor musunuz?
Bizim bir Türkiye'deki geleneği devam ettiren şekilde bir şeker kabımız var.
Öyle mi? Evet.
Evet, o şeker kabında şekerleri topluyoruz. Çikolata, şekerler. Eğer kapıya gelenler olursa onlara ikram ediyoruz.
İkram ediyorsunuz.
Önümüzdeki günlerde Türk akademisyenleri ve iş adamlarını harekete geçirecek olan yeni bir projenin de temellerini atmak üzere Karizma'da ön görüşme yaptıklarını söyleyen genç akademisyenler, bu da bizim Türk-Alman toplumuna Noel hediyemiz olsun dediler.
Mentoring adı altında bir projenin kick-off'unu yapacağız Mart ayında. Stuttgart'ta başlatacağız. Bunu TD platform olarak başlatıyoruz. TD platform şey olarak, inisiyatif olarak Kemal Şahin bizi destekliyor. Kemal Şahin'in yanında işte Stuttgart'taki işverenleri, Mannheim'daki işverenleri ve konsolosu da arkamıza aldık, desteklerini aldık. Mart ayında bu projenin kick-off'unu yapacağız. Buradaki amacımız belli seviyeye gelmiş iş adamlarını, belli kariyer yapmış mühendisleri, akademisyenleri, arkalarından gelecek kişilere bu tecrübeleri bir şekilde iletebilmeleri. Şu anda çekirdek takım dediğimiz bu çekirdek takımla beraber burada düzenli olarak burada toplanıyoruz. Arası branş olarak tekrar görüşmeler yapıyoruz. Görüş alışverişinde bulunuyoruz. Arkadaşlar feedbackler veriyorlar. Neler yaptılar, neler getirdiler. Çalışma grubunda bunu.
Yani Türk mühendisler aslında bugün Nikolaus'ta gelecekte çok önemli bir projenin şu anda temellerini atıyorlar sessiz sessiz.
Evet. Aynen, aynen, aynen öyle. Yani diğer bir deyişle belki bu da bizim Türk Nikolaus.
Evet. Evet.
Mart ayında çuvalını alacak gelecek gençlere çuvalında belki mentoring olarak işverenlere, iş adamlarına, akademisyenlere, Türk gençlerine sunacak.
Stuttgart kentinin en işlek caddelerinden biri olan Eberhardstrasse 65 adresindeki Karizma Restoran ve sigara içilen bölümü Karizma Deck, önümüzdeki günlerde International Business Club adlı kuruluşun da temellerinin atılacağı dev bir buluşmaya ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Hafta sonları canlı müzik programları ve özel eğlenceleriyle eğlence tutkunlarının vazgeçilmez mekanı olan Karizma'da yer ayırtmak isteyenler 0711 24 24 53 numaralı telefona başvurabilirler.
Yandım, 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 yandım. Ellerim memleketinde eğlendim kaldım.
Interna Ali Turan Avrupa Ekspresi sundu.